Kızılcık Şerbeti yeni bölümde neler olacak? Videomuza başlamadan önce sonunda Görkem'in gerçek yüzü ortaya çıktı. Bir an önce de diziden çıksın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Ayrıca yeni videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Son bölümde yaşananları kısaca hatırlayalım. Ailesine rest çeken Fatih Doğa'nın yanına yerleşti ve onunla birlikte yeni bir başlangıç yapma kararı aldı. Bu durum Ünal ailesinde büyük bir çatışma yarattı. Görkem ise inatla Ünal ailesinin yanında kalmaya devam ederken Doğa ve Fatih hayatı zehir etmeyi sürdürdü. Fatih bu olaylar sonucunda hem evden hem de şirketten kovuldu. Öte yandan Nursema Firaz'la annesi Asude'nin arasını düzeltmek için çabalasa da başarılı olamadı. Firaz yeni hayatına hızlıca adapte olmuş ve mahalle okulunun takımını çalıştırmaya başlamıştı. Son olarak Görkem'in hain planları nedeniyle suçlanan Pembe'nin itibarını geri kazanmak için harekete geçen Ömer, Görkem'in gerçek yüzünü tüm aileye göstermeyi başardı. Yeni bölüm fragmanı ise heyecanı iyice arttırdı. Bu bölümde Ünal ailesi Görkem'in yaptıklarını kabullenmekte zorlanacak ve şaşkınlıkla olan biteni anlamaya çalışacaklar. Her daim masum yüzünü gösteren Görkem'in arka planda kurduğu oyunlar onu daha da tehlikeli bir hale getirecek. Görkem'in yeni planlarının Ünal ailesini paramparça etmek üzerine kurulu olacağı açık. Fatih'e takıntılı bir şekilde bağlı olan Görkem, bu kez takıntısını intikam duygusuyla birleştirerek mücadelesine devam edecek. Fatih, Görkem'in gerçek yüzünün ortaya çıkmasının ardından boşanma işlemlerini başlatacak ve ailesi de bu süreçte Fatih'e tam destek verecek. Ancak Görkem'in kolay kolay pes etmeyeceğini, hatta boşanma sürecini zora sokmak için her türlü yönteme başvuracağını düşünüyorum. Fatih ise bu süreçte boş durmayacak ve Görkem'le ilgili yeni planlar edinerek ona karşı elini güçlendirecek. Görkem'in takıntılı davranışları ve intikam planları olayları daha da karmaşık hale getirecek. Doğa ise yaşanan tüm bu olayların stresi altında zor anlar yaşayacak. Yeni bölümde Doğa ve Görkem'in doğrudan karşı karşıya gelmesi olası görünüyor. Görkem'in Fatih'e zarar vermek için Doğa'yı hedef alacağını da düşünüyorum. Bu durum Doğa'nın dikkatli olmasını gerektiriyor. Ayrıca Doğa hem kendini hem de çocuğunu korumak için her türlü önlemi almaya çalışacak. Ömer ise bu yeni bölümde sadece Görkem'in gerçek yüzünü ortaya çıkarmakla kalmayacak. Aynı zamanda Fatih ve diğer aile üyeleriyle arasını düzeltmeye çalışacak. Özellikle Pembe, Ömer'e bu konuda minnettar olacak ve teşekkür edecek. Ünal ailesindeki bu toparlanma süreci izleyicilere duygusal anlar yaşatacak. Ömer ve Kıvılcım ilişkisi de yeniden başlamanın eşiğinde. Görkem'in bozduğu tüm ilişkiler, kırgınlıklar ve gerilimler etkisini yitirecek gibi görünüyor. Peki siz yeni bölümde neler bekliyorsunuz? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.